Merhaba, 10 Ocak 2025. Terledim yani. Dağlar harika. Tehlike dolu. Bunun çocuk oyuncağı değil bu iş. Kayar gidersin, hayatın mahvolur. Yanlış bir çalıya basarsın, yanlış bir taşa basarsın, tepetaklak sürünür gidersin. Hiç bunlar önemli konular. Burada 40 tane terk edilmiş ambar var, kovan. Evet. Bu arıcı arkadaşımız, kardeşimiz yazın buraya damlama sulamayla dağlardan su getirmiş. Önlerine çok güzel su sistemleri yapmış. Ve gezdim, bir tanesinde arı yok. Aşırı sıcaklar, aşırı kuraklık, eşek arısı, varroa, kelebek, arıcıların sorunları, dengesiz fiyatlar. 100 liraya da bal var, 1000 liraya da var, 2000 liraya da var. Bir avuç polen 100 lira, diğer bir avuç polen 200 lira, 300 lira. Yani piyasada bir serbest piyasa bu bal sektöründe etkiliyor. Zaten sorunlar çok ağır. Bunu yapacak olanlar gönüllülük esasında yapıyor. Yeni çocuklar, yeni gençler aşağıdan büyüyerek arıcı olarak gelmiyorlar. Bir nüfus var. Karadeniz var, Ege var, Akdeniz var, Doğu var. Yani Muğla özellikle iyi. Trakya ayçiçeğinde iyi. Pamuk'ta Söke ve çevresi iyi. Pamuk çiçeğinde, ayçiçeğinde Trakya önde. Aslında ayçiçeği ta güneylere, güneydoğuya, doğuya her tarafta oluyor ayçiçeği. Ormanlardaki bitkilerin çeşitlendirilmesi lazım. Çam ağaçları yerine artık meyve ağaçları, akasya gibi ağaçlar dikilmesi lazım. Bu konuda Adnan Kahveci'nin çalışmaları vardı. Saygıyla anıyorum. Yani bizden önceki insanlar bir tuğlaya, bir duvara bir tuğla koyduysa bize düşen onu takdir etmek. Gördüğünüz gibi terk edilmiş bir arı bölgesi. Bir tane arı yok. Bende de önce 7 ambarı şey aldı götürdü, sel götürdü. İzmir seli, İzmir fırtınası, İzmir yangını, arkasından oluşan şeyler. Sonra 2, 4 tane kaldı, onlar da gitti. Bu sene 2 tane kaldı, onlar da gitti. Sonuçta şimdi baharda tekrar o satın alacağım.
Alarak, şeker vererek. Böyle. Yani bu böyle olmamalı. Karşıda güzel dağlar. Zeytin, zeytinin yanında dikkat ediyorsanız incir. Şeye karşı, Akdeniz sineğine karşı incir orada duruyor. Evet. Şurada duruyor. İşte. Evet. Güzel memleketimiz. Güzel haberler. Temiz hava. Şehirde sabahtan akşama kadar olumsuz haberi döndüreceğimize böyle bir otobüsle şehrin dışındaki yerlere gidip kendimizi tazeleyelim. Terlersek yanımıza giysi getirelim, değiştirelim. Duş yapar, yıkanır, üstümüzdeki terin ağırlığını atarız. Ama önce hak etmek lazım. Evet. Çilek var. Çileğin de çiçeği var biliyorsunuz. Çok güzel çilek görünüyor orada. Üstüne birkaç tane de yemiştim. Geçen gün de çekim yapmıştım. Şimdi bu arıcı arkadaşa moral vermek gerekir. Değerli kardeşim, seni tanımıyorum. Ama bize bir görev düşerse bu dağlarda ve ovalarda ve bürokraside katkı koymak isteriz. Arıcılığın desteği çok az. Bu bir sistem gittiği yere kadar gider. Nerede tırak orada bırak. En sonunda insanlar başlangıca döner. Hatadan ders alır. Hata çünkü vurur, patlatır ve sonuç alır. Onun için olunca aklın başına gelir ve dönersin tekrar atalarımızın tecrübelerine. Saygılar, sevgiler, iyi günler. Teşekkür ederim. Sağ olun.